Hobbyland'in değerli takipçileri, uzun bir aradan sonra hepinize merhaba demek istiyorum. Hem de Hobihanem'den merhaba diyorum. Uzun zamandır akvaryum videosu paylaşmıyorduk. Ee, sıcaklar nedeniyle çok fazla ekleme yapamadık akvaryuma. Ama artık sıcakları atlattık. Muğla'da sıcakların sonuna geldik ve şimdi yeni türlerle karşınızda olacağız. Ee, uzun zamandır da video çekmediğim için güzel videoya Hobihanem'le başlamak istedim. Evet, ilk görüyorsunuz Demosonilerimiz. Bu arada Hobihanem çok gelişti. Ee, uzun zamandır paylaşmadım sizinle. Siz mutlaka İrfan abinin kanalını takip ediyorsunuzdur ama Hobbyland'den de elimizden geldiği kadar Hobihanemi sizlere göstermeye çalışıyoruz. Artık gerçek anlamda yok yok diyebileceğimiz her türlü balığı Hobihanem'de bulmak mümkün. Yani ciklet mi arıyorsunuz, tetra türleri mi, pirana mı, astronot mu? Bu konuda Hobihanem artık e, Muğla standartlarının dışında diyebiliriz. Zaten tüm, tüm Türkiye'ye balık gönderimi de yapılıyor. Ben de buraya gelmişken hızlı bir şekilde size Hobihanem'deki son türleri, son yenilikleri göstermek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi astronotlar var. Koridoras çeşitleri oldukça arttı. Adolfiler. Benim de biliyorsunuz yer türleri akvaryumuma. Oo, bakın yemek gelecek diye nasıl coştu astronotlar. Bunları fazla aç bırakmaya gelmez. Bizi bile yiyebilirler ya bunlar. Biliyorsunuz bunlar canlı yemle besleniyorlar. Etçil balıklar. O yüzden çok acıktıklarında fazla yanaşmamak lazım. Akvaryumlarda çok ciddi bir sirkülasyon var. Hobihanem Türkiye'nin her yerine balık gönderdiği için sürekli olarak akvaryumdaki balıklar değişiyor. Görüyorsunuz.
Yani İrfan abi şu ana kadar bir tuzlu su <clears throat> ya girmedi deniz türlerine. Ona da girerse şaşırmam gerçek anlamda. Evet. Toprak yiyenler. Ee, ben de bu balıklara ilgi duyuyorum. Ramirezlerin büyükleri gibi. Ee, ve Ramirezlerle de yaşayabiliyorlar. Ee, biz de belki ilk olarak toprak yiyenlerle akvaryumumuza ekleme yapmaya başlayabiliriz. Bunun bilgisini de vereyim. Yakında gene hareketli bir kanalımız olacak. Güzel balık videolarımız olacak. Çok güzel türlerle sizleri tanıştırmaya, bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bakın, toprak yiyenlerin çok fazla türü var. O yüzden de tercih konusu olabilir benim için. Ve de uysal balıklar. Hani gerçekten hem güzeller hem de uysallar. Diğer balıklarla uyum içindeler. Bu sebeple toprak yiyenleri akvaryuma eklemeyi düşünüyorum. Burada toprak yok, bir şey yiyemiyorlar. Belki bende yerler. Daha hayaletlerimiz var. Benim hayalet oldukça büyüdü. Senin hayaletler aynı boyda mı kaldı? Değişti mi abi bunlar?
Yok, satıldı, yenileri geldi.
He, bunlar yeni.
Bir iki tane büyüyen vardı. Onlar özellikle büyük isteyen birileri aldı.
He, bayağı büyüdü benimki çünkü. Benim şeyler var ya, ters yüzen çöpçü dediğim balık.
Aha.
Şu kadar falan bende. Bu kadar ya.
Kocaman oldu mu? Onlar ba- bayağı <laughs> büyüdü.
Böyle koridoraz mı olur? O yüzdüğü zaman diğer balıklar kaçışıyor. İrfan abiden ters yüzen çöpçüler almıştım. Hani koridoras türü diye ama onlar artık başka bir türü. Canavar bir türe dönüştüler yani.
Biraz o zaten monster fishlerin içinde oluyor onlar.
Ya bir de karanlıkta büyüyorlar. Yani hiç böyle yem görmese karanlıktan çıkmıyor.
Hı. Evet, yemin kokusuyla çıkıyorlardı.
Evet, yemi duyduğu anda etrafı dağıtıyorlar. Gromilerimiz gene gördüğünüz gibi. Akvaryumlar bir doluyor bir boşalıyor artık.
Evet.
İnanılmaz sirkülasyon var ki artacaktır muhtemelen havaların biraz serinlemesiyle.
Aslında yazın balık göndermek daha kolay oluyor ama yazın pek kimse akvaryumla uğraşmıyor.
Evet.
Kışın daha zahmetli. O zaman daha çok insanlar uğraşıyor balıkla. Öyle bir ters çelişki var.
Bir de kışın insanlar daha çok hobiye dönüyorlar.
Evet, evde daha çok vakit geçtiği için yazın tatil, gezme, tozma.
Evet.
Yazın dışarıda oluyorsun, çok fazla balık eklemek istemiyorsun. Bakamıyorsun.
Sıcak da ayrı bir sıkıntı biraz akvaryumda.
Sıcak çok ayrı bir sıkıntı. Yani Ramireziler benim ciddi anlamda sıcaktan çok etkilendiler yani. Gördüğünüz gibi akvaryumların hepsi dolu ve hepsinde farklı bir tür var. Biz de bu türleri yavaş yavaş yeniden akvaryumumuza eklemeye devam edeceğiz. Sizi çok farklı türlerle tanıştıracağız. Ee, bu konuda Hobihanem'e çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi uzak yerlere gitmekten kurtarıyor açıkçası. Yani şuradaki gördüğüm sıcaklık doğru mu? otuz iki derece.
Evet, burası olabilir. Biraz özellikle sıcak yapmıştım o şeyler, türler seviyor diye.
Oo. Üreme sebebiyle mi?
Aynen. Üreme değil de o tür kelebek, kelebek vatozlar. Yan tarafta şeyler var.
Hmm. Sıcağı seviyorlar.
Galaxy Rasporolar, evet, sıcak suyu seviyor.
Bakın rasbora besleyenler otuz iki dereceye kadar derecelerini çıkarabilir.
Bir de İthalattan yeni geldiler, hani yol yorgunular. E, sıcaklık özellikle hani kendilerini toparlaması için e, lazım.
Ha.
Sonra gene biraz yirmi sekizlere yirmi altılara düşürürüm yani gene. En rahat şekilde adapte olabilmeleri için. Dün bak şu İnternette çok hızlandı.
İthalatlar nasıl?
Dün şunlar geldi. Koridoraslar beş saat damlama yöntemiyle aşılama yaptım.
Oo, bunları ha?
Aha.
Bayağı da küçük gelmişler bunlar.
A- aynen. Aslında çok da büyüyen bir tür de böyle küçük geldi. Biz büyüteceğiz.
Vallahi herhalde o ters yüzenlerden daha büyük bir koridoras türü yoktur. Yakında sizlerle onların videosunu da paylaşacağım. Ee, video boşluğuna hobihanemle başlamak istedim. İnşallah artık yeni videolarla karşınızda olacağız.
Genelde onlar elbek türler. Yeni gelen.
Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen bizi beğenmeyi, takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi hobiler.